Şimdi bugün Türk Edebiyatı'nın ve sinemanın abide ismi e, tabii ki Türkiye Sosyalist Hareketi'nin, Türkiye devrinin önemli parçalarından, köşe noktalarından biri olan Vedat Türkali'nin dördüncü ölüm yıl dönümü. Biz bunun e, dördüncü ölüm yıl dönümünde en yakın dostlarından, arkadaşlarından biri Akın Birdal'la e, birlikte anacağız ama önce Vedat abini e, yine Akın Birdal'la birlikte yaptığımız Vedat Türkali belgeselinden e, kısa bölümler sunalım. Sonra e, Akın Birdal e, bizim konumuz olacak. Vedat Türkali üzerine konuşacağız.
Vedat Türkali son kitabı Bitti Bitti Bitmedi'yi yazarken bu kitabımla yirminci yüzyıl tamamlanmış olacak diyordu. Ancak dostları ve okurları ondan daha birkaç kitap bekliyorlar. İleri yaşına karşın pırıl pırıl olan belleği bu beklentiyi de haklı kılıyor.
Ben T K B içinde bir tek Nazım'ı hiç tanımadım. Tam çıktığı zaman gizlice çalışıyorduk biz ve tutturdum partiye, ben Nazım'ı tanımak istiyorum. Dediler ki Nazım ortalık biraz yatsın, bir evde yemek de yapacağız, seni çağırırız oraya dedi parti başkanı. Peki dedim. Seyredirken bir gazetede okudum. Nazım dışarı kaçmış. Bir daha karşılaşamadık. Bu Hayik, Doktor Hayik, bu Nazım'la yakın oldular. Bir gün Nazım buna demiş ki, doktor demiş, bak sana bu gömleği veriyorum, bu gömleği lütfen kullan demiş. Ben de gittim. Berlin'de karşılaştık. Bir torbayla bu. Nedir bu? Nazım'ın gömleği dediler. E bana niye veriyorsunuz? Bize verdi ama biz bunu kullanamayız tabii. Düşündük, bu simlerin de geçmesi için Nazım bize verdi bunu. Ben bunu hürmettim ama bir yandan da tabii çok sevindim. Sonra bir karar verdim. Aldım gömleği. Ben bunu dedim her ay giymem. Ama bir kitabımı bitirdiğim zaman ilk günü bir defa giymek hakkım var dedim. Kimseye de vermem dedim.
Evet, Vedat abi <laughs> ömrünün son dakikasına kadar da militandı. Onu da unutmadan belirtelim ve şimdi e, biraz önce anons etmiştim. Bunun en yakın dostlarından olduğu kadar sevdiği Akın Birdal telefon hattımızda. Akın Birdal, yayınımıza hoş geldiniz.
Ee, günaydın, iyi yayınlar.
Evet, dört yıl geçmiş, daha dün gibi geliyor değil mi? Yani evde toplandığımız, işte birazdan gelecek fotoğraflara da bakınca e, Vedat abi sanki gitmemiş ve varmış gibi.
Evet.
Siz nasıl hissediyorsunuz?
Ve bu dört yıl hem kısa hem de uzun e, dostları, yoldaşlar açısından. E, çünkü örneğin ben haftada üç kez en az biliyorsunuz Cihangir'deki evine giderdim. Görüşürdük, konuşurduk, paylaşırdık. E, o nedenle onun eksikliğini çok hissediyorum. E, ama dördüncü yılında yine yitirişimizin tabii saygıyla, büyük özlemle anıyorum. E, bir Eylül Dünya Barış Günü'nde barış olan büyük özlemiyle onu uğurladık. E, Vedat Türkali yaşamı boyunca işçi sınıfının, ezilen emekçi halkların dostu, arkadaşı ve yoldaşı oldu. Ve kesintisiz güneşin aydınlattığı yolda yürüdü Vedat Türkali. Ve güneşin sofrasında Doktor Hikmet Kıvılcımlı, Nazım Hikmet, Jose Saramago ve dostlarıyla birlikteydi sürekli. Vedat Türkali'nin biliyorsunuz bir hayali vardı. Ee, böyle kaç kez toplantı yaptık. Ee, KESK'le, T T B'yle ve sivil toplum örgütlerinin temsilcileriyle Cihangir'deki evde. Emek ve demokrasi güçlerince bir Vedat Türkali Vakfı kurulsun ve her yıl bir Mayıs'ta Vedat Türkali adına emek ödülleri verilsin isterdi. Ne yazık ki e, bunu gerçekleştiremedik. Sonra e, Cihangir'de biliyorsunuz kirada otururdu. E, Vedat abi yitirdikten sonra o evin Vedat Türkali Kültür Evi olmasını istemiştik. E, yani biliyorsunuz cenaze töreninde yaptığımız konuşmada da böyle bir çağrı yapmıştık. Kimi dost belediyelere, o da olmadı. Sonra e, TÜYAP'ın e, onur konuğu yazarlar her yıl oluyor. Vedat Türkali de bir yıl olsun istedik. E, ne yazık ki o da e, olmadı. Ama bu isteklerimizin kuşkusuz bir zamanlaması, bir sınırlaması yok. Bugün de yarın da olabilir. Biz bu e, Vedat abinin istediklerini ve bizim istediklerimizi ondan kalan bir miras olarak da algılayabiliriz ve bunu gerçekleştirebiliriz.
E, Vedat abi Kürt halkının yürekten dostuydu. Yani Kürt sorununun barışçıl, demokratik çözümü için büyük çaba gösterdi. Yazdı, konuştu. Nevrozlarda halaya durdu. Ve özgürlük için e, Kürt Yazıları kitabını ki birçok yerde e, Kürt sorunun çözümüne ilişkin, barışa ilişkin e, yazılarını e, Özgürlük için Kürt Yazıları kitabında toparladı ve bunu Diyarbakır İnsan Hakları Derneği şubemize verdi. Gelirinin yoksul Kürt çocuklarına verilmesi için. Ve e, işte az önce kendi sesiyle dinledik. E, Vedat Türkali bir İstanbul aşığıydı. Ve gezerken her bir köşesinde e, bir anısı vardı. E, e, ve birçok yere giderdik birlikte. İstanbul'un her bir yanında gittiğimiz yerde e, paylaşırdı, anlatırdı uzun uzun. Ayrıca e, fıkra anlatılmasını çok isterdi, severdi ve hem kendisi anlatırdı hem de dinlediği fıkraları aktarırdı. O andaki yüz ifadesi görülmeye değerdi. E, şimdi tabii Türkiye ne yazık ki aydın yazar yoksulu. E, Türkiye tarihi boyunca özgür, demokratik e, bir ortama kavuşamamış olması nedeniyle e, üretiminde de e, sorun olmuştur. Kültür üretimini etkilemiştir bu. O nedenle böyle bu koşullarda ah bir Vedat Türkali, ah bir Yaşar Kemal, ah bir Aziz Nesin diye e, arıyoruz. Çünkü onların çağrısı e, toparlayıcı böyle bir mıknatıs etkisindeydi. Herkes onun çağrısıyla bir araya gelir ve onu da eyleme dönüştürürdü. Eğer şimdi kültür olarak adlandırılırsa ırkçı, ayrımcı ve nefret kültürü aslında besleniyor. İnsanlığa karşı, halklara karşı suç işlemişlerin adları cadde ve sokaklara veriliyor. Anıtlar dikiliyor. Ama şimdi örneğin Cihangir'de bir Vedat Türkali gelmiş geçmiş bu Türkiye'den, bu dünyadan. Bugünün gençliği ya da gelecek gençliğin kuşağı bunu nereden bilecek? Örneğin Cihangir'deki o sokağa neden bir Vedat Türkali adı verilmez? Örneğin Bahariye'de bir arkadaşımın evine gitmiştik ve e, Nazım Hikmet memleketimden insan manzaraları birçoğunu orada tamamlamış. Ve o ev ablasının eviymiş. Ve hala duvarda daktiloyla resmi var Nazım Hikmet'in. Şimdi o eve neden bir burada Nazım Hikmet şu yıllar arasında yaşamıştır diye küçük bir plaket konulmaz ki? Ee, o nedenle tabii bu bir ideolojiyle, bir kültürle ilgili. Kimin neye sahip çıktığını görüyoruz şimdi. Ama bir gün E, özgürlükçü, demokratik bir toplum halkın iktidarı olduğu zaman elbette ki halkın dostlarını ve e, unutmayacaktır ve onları e, anılarıyla, yazılarıyla e, yaşatacaktır. Şimdi bugün Nazım Hikmet'in gömleği üzerinde sıkılı yumruğu havada bizimle Venceremos'u söylüyor. E, ve bize o çocuksu gülümsemesiyle haydi elinizi çabuk tutun. Bugüne kadar yapamadınız. İşte ise bundan sonra yapın dediğini duyuyorum. E, Vedat e, Türkeli hep e, antifaşist güçlerin, sol sosyalist güçlerin birliğini isterdi. Bakın şimdi örneğin bugün Ebru Timtik'in acısını duyuyoruz, öfkesini duyuyoruz. Ee, Vedat Türkali e, nerede bir hak arayışı, hak direnişi varsa onunla beraber olmuştur. Örneğin e, Behiç, e, Behiç Aşçı'yı biliyorsunuz F tipi cezaevlerine karşı ölüm orucuna eylemine girmişti Behiç Aşçı avukat. Ve Şişli'deki evinde e, ziyaret etmiştik ve e, yaşayın ve biz bu davanın takipçisi, savunucusu olacağız demiştir. Ve hep bir dayanışma e, içinde olmuştur. E şimdi Ebru Timtik'i yitirdik ve işte örneğin Nuriye Gülmen ve Semih'in de yine e, o günlerde e, dayanışma içine girmiştir. Ses vermiştir ama biliyorsunuz talihsizlikler peşini bırakmamıştır. Örneğin yaş günlerinde işte e, on üç Mayıs günleri bir araya geliyorduk evinde. E, bir gün tabii yine yirmi beş otuz dost ve yoldaş bir araya geldik ama o on üç Mayıs'ta Nuriye Gülmen ve Semih Özakça arkadaşların e, ölüm orucu eylemi nedeniyle o gün e, bir çağrı yapıldı ve herkes bir gün e, aç kalsın ve bu dayanışma içine girsin bu eylem nedeniyle ve o gün tabii yenilmez içilmezdi ve o gün e, yapılmadı. Sonra Soma cinayeti biliyorsunuz, siz de tanık oldunuz. E, şimdi Vedat Türkali olsaydı gerçekten bu olup bitenlerden büyük e, üzüntü, acı duyuyordu ama bir yandan da e, ne yapalım e, arayış içinde olurdu ve mutlaka da bir şey yapılırdı. E, ve yirmi dokuzunda yitirdik. Bir Eylül'de de on binlerce insanın E, onun özlemiyle sonsuzla uğurladık. E, Vedat Türkali'yi e, sevgiyle, saygıyla, özlemle anıyorum. E, çok yaşasın ve onun adında da e, barış mutlaka kazansın. Onun hayalleri, özlemleri ne ulaşırsın e, halklarımız mutlaka ulaşacak. Çünkü onun yolunu güneş aydınlatıyor.
Evet.
E, unutmadık.
Akın Bey, çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, iyi yayınlar. Sağ olun.
Sağ olun. Ee, çok güzel anlattınız Vedat Türkali'yi. Vedat abi biz de buradan saygı, sevgi ve özlemle andığımızı bir kez daha ifade edelim. Kitaplarıyla yaşamaya devam edecek. Şu arkamda gördüğünüz e, raflardan biri tamamen Vedat Türkali kitaplarıyla doludur. E, şey ayrıntı yayınları onları yeni baskılarını yaparak e, yayınını sürdürüyor. Akın Birdal telefon hattımızdaydı sevgili izleyiciler. İnsan Hakları Derneği Onursal Başkanı ve iki önceki dönemde Diyarbakır Milletvekiliydi Akın Birdal ama Akın Birdal'ın altına hiçbir şey yazmaya gerek yok. Akın Birdal tek başına yeterli, bütün titrelerin üstündedir. Ee, <clears throat> Vedat Türkali ile e, olan ilişkisi de çok güzel, tam bir baba oğul ilişkisi. E, Vedat abi Akın Birdal'ın uğradığı suikast nedeniyle Akın Birdal'ı eleştirmeyi hiç bırakmamıştı. Yeterli güvenlik önlemini almadın diye, hep sana söylüyorum <laughs> diye. Yani e, böyle hani yaramazlık yapan e, oğlunun kulağını çeken bir baba gibi e, niye e, suikaste uğradın diye ona <laughs> hesap soruyordu. Bir gün yani insaf abi, yani katillerin de hiç mi suçu yok? Yani ne yapsın Akın Birdal, e, mafya değil ki silahla silahlı adamlarla beraber dolaşsın e, diye kendisiyle sohbet etmiştik. Sevgili izleyiciler, evet, e, şimdi ben biraz